Kale Belediye Başkanımız Mehmet Salih Sağınç'la beraberiz. Bugün bize kale biberi hakkında kendisi bilgiler verecek.
Evet, kaledeyiz. Kale biber diyarındayız ve şu anda da e, gördüğünüz üzere sağımız solumuz her taraf kale biberi. Tabii mevsim itibariyle şu anda e, kuru kale biberlerimiz var. Coğrafi işaretli kale biberimizden tabii ki de bahsedeceğiz şimdi. E, kalenin e, belli bir bölgesinde yetişen, e, o bölgenin mikroklima özelliğinden faydalanarak e, kendine has özellik kazanan kale biberimiz Türkiye'nin tescilli üçüncü biberidir. Tadıyla, aromasıyla, e, lezzetiyle, her şeyiyle ön plana çıkmış e, meşhur bir biber. E, yoğun olarak tüketilmekte, e, yoğun olarak üretilmekte ama biraz önce bahsettiğim gibi kendine has e, mikroklima özelliği olan bir bölgede yetiştiği için de aslında e, kıymetli ve sınırlı bir biber. Tabii o bölgede biz bütün alanlarda artık ekilmesi için, e, o üretim rekoltesinin arttırılması için çalışmalar yapıyoruz. E, kale biberimizin tanıtımı anlamında birçok etkinlik düzenliyoruz. Tabii başta e, yıllardır süregelen ve bu sene e, yirmi altıncısını gerçekleştirdiğimiz Kale Biber Festivali ile e, kale biberimizi daha geniş mecralarda tanıtmaya, e, adını duyurmaya çalışıyoruz. Tabii bununla da kalmıyoruz. E, bu sene üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Kale Yöresel Ürün Sanat Festivali ile de e, başta kale biberimiz olmak üzere kalenin bütün ürünlerini, el emeği, göz nuru üretilen e, bütün ürünlerini biz tanıtmak için Kale Belediyesi olarak çalışmalar yapıyoruz. Ve dediğimiz gibi de e, her zaman birinci planda olan coğrafi işaretli, tescilli kale biberimiz.
Başkanım, bu kale biberinden neler yapılıyor ve tek e, kalede mi yetişiyor?
Tabii ki de e, ifade ettiğimiz gibi e, sadece kalede yetişiyor ve kalede e, belli bir bölgede yetişiyor. Tabii çeşitli şekillerde kale biberi tüketilebiliyor. Başta mevsiminde yaş olarak tüketiliyor. E, gerek e, yemeklerde, salatalarda, gerekse e, kalenin gene meşhur kale biberinden yapılan biber tatarı yapılarak e, yaş ve kuru şekilde tüketilebiliyor. Tabii bunun yanında e, kurusundan e, toz biber, pul biber e, ve e, doğranmış şekilde, paketlenmiş şekilde bulunabilen e, cips şeklinde çeşitli formlarda kale biberini bulmak e, ve tüketmek mümkün. Tabii bunun yanında kale biberimizden de çok lezzetli, e, yemeklere müthiş bir aroma veren salça da elbette üretilmekte.
E, bu şekilde talepleri karşılamaya gayret ediyoruz.
Bu hafta MasterChef'te kale biberi ve tatarı tanıtıldı. Artı bir de kale baklavası tanıtıldı başkanım.
Evet.
Bunu e, tescillemiş bulunuyorsunuz. Bunun hakkında ufak bir bilgi alabilir miyiz?
Tabii dediğimiz gibi artık e, meşhur kale biberimiz e, ününe ün katmaya devam ediyor. E, ve bu hafta içerisinde de MasterChef yemek programında, MasterChef Denizli bölümünde kale biberimiz de bu anlamda ön plana çıkan ürünlerden bir tanesi oldu. Ee, sağ olsun başta Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan e, ve e, MasterChef ekibinin bir tercihiydi kale biberi. E, ve bununla e, kurusundan tabii ki de mevsimsel olarak e, biber tatarımızı yaptılar. E, ve devamında da tabii ki stüdyo çekimlerinde de MasterChef'in gene e, ana ürün olarak narla birlikte meşhur kale biberimiz kullanıldı. Bu da tabii bizim için, e, kale için, kaleliler için e, çok sevindirici ve gurur verici bir gelişme e, olarak nitelendirebiliriz. Çünkü orada tüm Türkiye, tüm dünya e, kale biberinin o ününü duymuş oldu. Ve inşallah bu e, başta üreticilerimiz olmak üzere kale ekonomisine de e, ciddi faydalar sağlayacağını düşündüğümüz bir gelişme. E, tabii kale baklavası dediniz. Kale Davaz baklavası e, olarak MasterChef'te kalemizin de ismi geçti. Ama burada çok takılmamak gerekiyor. E, Kale Davaz bölgesi, e, kaleyi tavası içine alan bir bölge ve atalarımızdan beri e, gelmiş olan baklava kültürümüz de orada ön plana çıkmış oldu. Bu yönüyle de biz e, hem kale biberimizin hem Kale Davaz baklavasının MasterChef e, Denizli bölümüyle ön plana, ön plana çıkmış olmasından dolayı büyük bir mutluluk yaşıyoruz.
Bugün Kale Belediye Başkanımız Mehmet Salih Sağınç'a verdiği bilgiler için çok teşekkür ederiz.